Sayın Başkanım, önce hayırlı olsun.
Amin.
Girdiğiniz bu yolda Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Amin.
Kısa görüşlerinizi alabilir miyim Fısıltı Haberleri olarak?
İşte bugün e, Sakarya'da temayül yoklaması yapılıyor ama Türkiye'nin seksen bir ilinde de yapılıyor. Allah hayırlı etsin. Partimiz teşkilatının görüşlerini aldı. Arkasından anketler yapılacak. Arkasından temayül yoklamalarından sonra mülakatlar yapılacak. Ve e, sekiz Nisan'da Allah nasip ederse Yüksek Seçim Kurulu'na listeler verilmiş olacak. Sakarya'mız için hayırlı olsun. Allah mübarek etsin. Türkiye için hayırlı olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Yolunuz bahtınız açık olsun başkanım.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, burada e, bir arkadaşımız var. Serpil Hanım. Bu da aday adayımız. Öncelikle sizi bir kısa tanıyalım Serpil Hanım.
Serpil BAŞAR, bin dokuz yüz yetmiş üç Akyazı Sakarya doğumluyum. Evli bir çocuk annesiyim. E, kamu hukukunda şu anda Sakarya Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. İki lisans, iki ön lisans bitirdim. E, birçok sertifikam var. Sosyal olmayı seviyorum. Maaşlı bir işim yok. Kendimi e, davaya, bu yola adadım. Cumhurbaşkanımızın çıktığı bu e, yolda onunla birlikte yürümek, çalışmak, Sakarya'mıza, ülkemize hizmet etmek için böyle bir göreve talip oldum. E, Rabbim hakkımıza hayırlısını versin. iki bin yirmi üç Türkiye Yüzyılı'nda e, bu seçimleri en güçlü şekilde önce Cumhurbaşkanımızı e, seçip sonrasında da güçlü bir şekilde mecliste temsil etmek için e, Rabbim hepimizin yardımcısı olsun diyorum.
Peki e, bu girdiğiniz yolda eğer inşallah hedefinize ulaştığınızda düşünceleriniz ne? Sakarya için neler planlıyorsunuz?
Valla öncelikle e, hedefim ulaşılabilir bir vekil olmak. E, çünkü bizler bunun sıkıntısını yaşadık, yaşıyoruz. Ulaşılabilir, insanların derdiyle dertlenen, e, dertleri çözmek için ne gerekiyorsa yapmak isteyen biriyim ben. Biraz sıra dışı bir kadınım. Hani böyle masaya vurur, hizmeti almak için de her şeyi yaparım. O yüzden şu projem var, bu projem var demek istemiyorum. Söyleyip de yapmamaktansa gelen projeleri yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağımı, Sakarya'yı hak ettiği. Çünkü biz çok yüksek bir oyla Sakarya'yı temsil ediyoruz. E, mahcup etmiyoruz. O yüzden de karşılığını gerçekten almamız gerektiğini düşünüyorum ve bu hizmetleri de almak için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Yolun bahtınız açık olsun. İnşallah hedefinize ulaşıp sizi de güzel yerlerde görüp istediğimiz zaman ulaşıp istediğimiz zaman sohbet edebileceğimiz alanlar olur.
İnşallah, inşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Fısıltı Haberler olarak tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.